Okur Yazar Keçe'den hepinize merhaba. Bu Perşembe okumasında Haruki Murakami'nin Mesleğim Yazarlık adlı kitabından e, Türkiye'de de çok tartışılan bir konu olan edebiyat ödülleriyle ilgili bir yazı okumak istedim. Ama bayağı uzunca bir yazı. O yüzden tamamını değil, belirlediğim, bence çarpıcı olan birkaç bölümünü e, burada size alıntılayacağım. Merak eden zaten sanırım tamamını okur ya da çoktan okumuştur bile. Ee, bölümün adı Edebiyat Ödülleri hakkında. Biraz da edebiyat ödüllerinden bahsedeyim. Fikirlerimi doğrudan dikkatli bir şekilde söylemek istiyorum. Anlatmakta güçlük çekeceğim yanları da var tabii ama yanlış anlaşılmaktan çekinmeyerek anlatmaya çalışmanın iyi olacağını düşünüyorum. Akutagawa ödülünden bahsetmek genel, anlam, genel anlamda edebiyat ödüllerinden bahsetmek anlamına da gelebilir sanırım ve edebiyat ödülleri hakkında bir şeyler söylemek de günümüz edebiyatı üzerine konuşmak anlamına gelebilir. Kısa bir süre önceydi, bir edebiyat dergisinin son sayfasındaki bir köşe yazarı Akutagawa ödülüne ayrılmıştı. Yazının içinde şöyle cümleler geçiyordu. Akutagawa ödülü o kadar da cazip bir ödül müdür ki, ödülü alamayan yazarlar da söz konusu olunca şöhreti gitgide artıyor. Haruki Murakami gibi ödülü alamayıp edebiyat dünyasından uzaklaşan yazarlara bakınca bu ödülün gücü de görülüyor. Yazan Soma Yuyu adında biriydi. Tabii ki bu bir takma addı. Gerçekten de geçmişte otuz yıldan fazla bir zaman önce iki kez Akutagawa ödülüne aday olmuştum. İki seferde de ödülü kazanamadım ve denildiği gibi edebiyat dünyası olarak adlandırılan yerin uzağında iş yaptım. Ama benim edebiyat dünyasıyla arama mesafe koyarak işimi yapmış olmamın nedeni Akutagawa ödülü almamış ya da alamamış olmam değildi. Edebiyat dünyası denen dünyaya girmeye en başından beri ne ilgim vardı ne de bu yer hakkında yeterli bilgim. Temelde ilgisiz bu iki şeyin arasına böylesi bir sebep-sonuç ilişkisinin deyim yerindeyse keyfi olarak konmasından rahatsızım. Bu tür yazıları okuyan insanlar demek öyle Haruki Murakami Akutagawa ödülünü alamayınca edebiyat dünyasından uzaklaşıp kendi başına kalmış yani diye bir düşünceye kapılabilirler. Yeterince dikkat edilmezse bunun ortak bir görüşe dönüşme riski de vardır. Çıkarım ve sonuç arasında ayrım yapmak yazmanın temelidir diye düşünüyorum. Yoksa öyle değil mi? Eskiden benzer durumda edebiyat dünyasının dikkate almadığı denirdi ama son zamanlarda edebiyat dünyasından uzak denir hale geldi. Belki de bu duruma sevinmeli. Akutagawa ödülünün cazip bir şey olup olmadığını pek bilmediğim gibi bu alanda bir otorite olup olmadığından da otorite olup olmadığından evet emin değilim. Dahası hiçbir zaman bunun ayrımında olamadım. Bugüne dek kim bu ödülü almış, kim almamış onu da pek bilmiyorum. Eskiden ilgi duymadığım gibi şimdi de ilgilenmiyorum bu konularla. Eğer o köşe yazısındaki yazarın iddia ettiği gibi Akutagawa ödülünün bir cazibesi varsa o cazibe bana kadar ulaşmış değil. Sanırım bir yerlerde yolunu şaşırmış, bana kadar ulaşamamış.
Ödüle iki kez aday olup da her ikisinde de seçilemeyince etraftaki editörler bu artık Bay Murakami'nin son adaylığıydı. Bundan sonra Akutagawa ödülüne bir daha aday olamaz dediler. O zaman son tuhaf bir şey diye düşündüğümü hatırlıyorum. Akutagawa ödülü denilen şey özünde yeni yazarlara verilen bir ödül olduğundan bir süre sonra aday listesinden çıkarılıyormuşsunuz. Sözünü ettiğim edebiyat dergisindeki köşe yazısında okuduğuma göre bu ödüle altı kez aday gösterilmiş yazar da varmış ama her nedense benim için iki seferde son bulmuştu. Nedenini anlamış değilim ama o günlerde edebiyat ve yayın dünyasında Murakami için bu sondu diye ortak bir karara varılmış gibi görünüyordu. Edebiyat ve yayın dünyası böyle bir ortamdı. Ne var ki son olmasından da hiç hayal kırıklığı duymadım. Aksine rahatladım diyebilirim. Artık bir daha Akutagawa ödülünü aklımdan geçirmeme gerek kalmadığını düşünmek rahatlatıcı bir histi. Ödül almak ya da almamak benim için fark etmiyordu. Ancak aday gösterilince sonuçların açıklanmasına yakın etrafımdakilerin telaşlandıklarını hissetmek huzur bozucu oluyordu. Tuhaf bir beklenti oluşuyordu ve bu can sıkıcıydı. Salt aday olmakla bile medyada konu ediliyordunuz. Bunun büyük bir yankısı oluyordu ve birilerinin adaylığa karşı çıkması gibi rahatsızlık verici durumlar da meydana geliyordu. İki seferde bile üzücü olaylar yaşamışken bu durumun her yıl tekrarlanacağını hayal etmek dahi şevk kırıcıydı. Bu olan bitenin arasında moralimi en çok bozan şeyse insanların beni avutmaya çalışmalarıydı. Ödülü kazanamayınca pek çok kişi bana gelip bu kez ödül alamadın ya çok yazık oldu ama bir sonrakine mutlaka kazanacaksın. Yazmaya devam et, gayret et lütfen dedi. Karşımdaki en azından içlerinden çoğu bunları iyi niyetle söylüyordu. Ancak böyle şeyleri her duyduğumda nasıl cevap vereceğimi bilemiyordum ve içimde oldukça karışık hisler oluşuyordu. Hiç önemli değil ki kazanamamış olmam diye kaçamak bir şeyler dediğimde bu söylediklerimi olduğu gibi yani doğru kabul etmediklerinden durum daha da rahatsız edici bir hal alıyordu. Bazen insanların Akutagawa ödülünü neden bu kadar dert ettiklerini düşünür, bunu tuhaf bulurum. Bir süre önce bir kitapçıya gittiğimde adı Haruki Murakami Akutagawa ödülünü neden alamadı olan bir kitapla bile <laughs> karşılaştım. Tepeleme yığmışlardı kitabı. Okumadığım için kitabın içeriği nedir bilmiyorum ama benim hakkımda yazılmış bir kitabı almaktan çekinmiştim. Böyle bir kitabın yayımlanmış olmasının da tuhaf bir şey olduğunu düşünmekten kendimi alamadım. Diyelim ki ben o sırada Akutagawa ödülünü kazandım. Dünyanın kaderi değişmeyeceği gibi benim yaşamımda da büyük bir değişiklik olmayacaktı. Dünya pek fazla değişmeyecekti. Ben de sonraki otuz yıl boyunca biraz farklılıklar olsa da yaklaşık aynı tempoda yazmayı sürdürecektim. Akutagawa ödülünü almış olsam da olmasam da yazdığım romanlar muhtemelen aynı insanlar tarafından kabul görecek ve kitaplarımdan rahatsızlık duyan insanları yine rahatsız edecekti. Eğer ben Akutagawa ödülünü almış olsaydım Irak Savaşı olmayacaktı diye bir durum söz konusu olsaydı kendimi sorumlu hissederdim. Ama böyle bir şey yok. Buna rağmen neden benim Akutagawa ödülünü al- alamamış olmamla ilgili özel bir kitap yazılmış ki? Açıkçası bu benim itra- idrak etmekte zorlandığım bir şey. Ben Akutagawa ödülünü alamadım diye bir bardak suda fırtına koparmanın ne gereği var?
Şimdi söyleyeceklerimle olaylar daha da kızışabilir. Akutagawa ödülü zaten en başından beri Bungei Shunju adında yayın evinin verdiği bir ödülden öte bir şey değil. Elbette Bungei Shunju bunu ticari kaygıyla yapıyor demeyeceğim. Ancak hiçbir ticari kaygı taşımadıklarını söylemek de yalan olur. Her halükarda uzun zamandır roman yazan biri olarak gerçek hissimi söyleyeyim mi? Yani yazar, yeni yazar seviyesindekilerin yazdıkları arasından gerçekten dikkate değer bir eser çıkması beş yılda bir olmaz mı? Hadi biraz daha esnetip şunu iki ya da üç yılda bir yapalım. Buna karşın bu ödül yılda iki kez verildiğinden iş bence biraz sulandırılmış oluyor. Elbette bu da olabilir. Ödül denilen şey az ya da çok yüreklendirici bir şeydir, bir tür kutlamadır. Kapsamın genişlemesi de kötü bir şey değildir ama tarafsız baktığımda her seferinde medyada duyuruları yapılan, büyük patırtı koparan toplumsal bir olaya dönüştürülecek kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu noktada denge bozulmuş oluyor. Bu söylediklerim bana sadece Akutagawa ödülü değil, dünyadaki tüm edebiyat ödülleri gerçekte ne kadar değerlidir sorusunu sorduruyor ve böyle olunca da konu orada tıkanıp kalıyor. Ödül dediğimiz şey ister akademi ödülü olsun ister Nobel Edebiyat Ödülü, değerlendirme kriterlerinin sayısal değerlere dayandıklarını bir kenara bırakırsak objektif hiçbir dayanağı olmayan bir şeydir. Seçilen eserlerde bulmak istersek birçok hata bulabiliriz. Takdir etmek istersek takdir edecek birçok şey de bulabiliriz. Gerçek bir yazar için ödülden çok daha önemli şeyler vardır. Bu çok daha önemli şeylerden biri anlamlı bir yaşamı doğurması, bir diğeri ise anlamı doğru olarak değerlendiren okurun sayıya bakmadan tam olarak orada var olmasıdır. <clears throat> Sadece bu iki net karşılığın varoluşu yeter. Bundan başka ödül olup olmaması önemli değildir yazar için. Ödül toplumsal ya da edebi şekiller üzerinden onay almaktan başka bir şey değildir. İnsanlar çoğu durumda somut olarak şekli olan, şekli olan şeylerden başkasına bakmazlar. Oysaki edebi eserin niteliği şekilsizliğidir. O esere bir ödül ya da bir madalya verildiğinde orada somut bir şekil belirir ve insanlar bu şekle bakar. Yazınsallıkla ilgisi olmayan bu şekilcilik ve yine ödül vereceğimiz için buraya kadar geliniz gibi, burada Nobel'den bahsediyor. Benim atladığım yerlerde yazıyor bu. Otorite tarafından bir üstten bakış, bu ödülü alan Chandler ve Algren gibi yazarları çok rahatsız etmiş olmalı. Tekrar etmiş olacağım ama sonraki kuşaklara kalacak olan şey eserlerdir, ödüller değil. Benim Akutagawa ödülünü kazanamamış olmakla kaybettiğim bir şey oldu mu? Şöyle bir düşündüm ve tek bir şey bile gelmedi aklıma. Peki, peki bir şey kazandım mı? Ne diyebilirim ki Akutagawa ödülünü kazanamamış olmakla kazandığım bir şey de olmadı sanırım. Tek bir şey var aslında. Adımın yanına Akutagawa ödülü denilen ünvanın yazılmamasıyla ilgili olarak biraz mutlu hissediyor olabilirim. Bu tamamen bir tahmin ama Adımın yanında öyle bir ünvan olsaydı, sen Akutagawa ödülünü almış olman sayesinde bugünlere kadar gelebildin gibi bir şey söylenebilirdi. O zaman da bu durum çok utanç verici olurdu. Bugün yukarıda da sözünü ettiğim gibi böyle bir ünvanım bulunmuyor. Bu durum daha kolay ya da daha rahat diyebilirim. Böylesi daha iyi. Sadece Haruki Murakami olmak bir başkası değil, pek de kötü bir şey değil, en azından benim için. Akutagawa ödülüne karşı antipati duyduğum için değil, ben sonuna dek ben denilen kişisel niteliklerimle yazıyorum. Yaşıya geldiğim yaşamdan kendimce az da olsa gurur duyuyorum çünkü. Pek büyük bir şey olmasa da bu benim için azımsanmayacak önemli bir şey. Hayatım boyunca tek bir kez bile Edebiyat Ödülü jürisinde de görev almadım. Benden bir jüriye katılmam istenmedi değil, ancak her istendiğinde özür dilerim yapamam diyerek reddettim. Kendimde Edebiyat Ödülü jürisi olarak görev alma yetkisini göremedim çünkü. Neden derseniz bunun nedeni çok basit. Ben son derece kendine özgü bir insanım. Benim yapımdaki bir kişinin içinde kendine özgü kişisel bir vizyon vardır. Dahası ona bir şekil veren özel bir süreç vardır. Bu sürecin devam etmesi için rafine bir yaşamdan, bireysel bir olmaktan feragat edemem. Böyle yapmazsam yazamam. Ama sizden düşünmenizi istediğim şey şu. Benim bir yazar olarak her şeyden önce gelen en ciddi sorumluluğum, her seferinde biraz da olsa daha iyi eserler yazmak ve onları okurlarıma sunmak. Benim asıl görevim yazarlık ve ben hala kendini geliştirmeye çalışan bir yazarım. Şimdi ben ne yaşıyorum, ne yapıyorum, bundan sonra ne yapsam iyi olur, bunları el yordamıyla bulmaya çalışan biriyim. Edebiyat deyim yerindeyse savaşın ilk cephesidir. Orada kılıçlarını çekmiş savaşan insanlar vardır. Orada hayatta kalmak, hatta daha ileri gitmek bana verilen bir görevdir. Bir başkasının eserini objektif bir bakış açısıyla okuyup değerlendirmek, sorumluluk altına girip o eseri ödül için önermek ya da reddetmek denilen iş benim şimdiki işimin kapsamında değil. Jüri görevini ciddi olarak yaparsam, ki yaparsam elbette ciddiyetle yapmaktan başka bir yolum yok, bunun için hiç azımsanmayacak kadar çok zaman ve enerji gerekir. Ve bu kendi işime ayırdığım zaman ve enerjiden çalmak anlamına gelir. Dürüst olursam benim böylesi bir lüksüm yok. Bu işleri birlikte güzel bir şekilde yürütebilen insanlar da olabilir. Ancak benim ellerim zaten bana verilmiş görevi yerine getirmekle dolu. Bencil bir düşünce mi bu? Elbette fazlasıyla bencilce hem de. Bunun aksini söyleyemem. Eleştirilerinizi uysal bir şekilde kabul edebilirim sadece. Ancak bir de şöyle bir durum var. Şahsen bugüne dek hiçbir yayın evinin edebiyat ödülü jürisi toplanmakta güçlük çektiğini işitmedim. En azından jüri üyesi toplayamadığı için iptal edilmiş bir edebiyat ödülü etkinliği de duymadım. Dahası dünyadaki edebiyat ödüllerinin sayısı gün geçtikçe artıyor. Sanki Japonya'da her gün birine bir edebiyat ödülü veriliyormuş gibi geliyor bana. Bu yüzden ben jüri olmayı kabul etmesem de yazar olma hevesindeki birine giriş bileti verilmesinin ihtimalinin düşüp de bunun toplumsal bir soruna dönüşmesi pek mümkün değil.
Başka bir şey daha var. Ben birinin eserini eleştirince buna karşılık o aday çıkıp bana iyi de senin eserlerin çok mu iyi sanki, böyle büyük lafları senin konumundaki biri nasıl edebilir diye tepki verse ona verecek bir cevap bulamayabilirim. Edebiyat ödülü denen şey hakkında hangi ödül olduğundan bağımsız olarak bugüne tek pek konuşmamıştım. Çünkü bir eserin ödül alıp almaması çoğu zaman onun içeriğiyle ilgili olmayabiliyor. Bu da toplumda oldukça şiddetli tartışmalara neden oluyor. Ancak ilk başta sözünü ettiğim gibi o Edebiyat Dergisi'nin Akutagawa ödülü ile ilgili o küçük köşe yazısını okuyunca ben de artık edebiyat ödülleri hakkında görüşlerimi açıkça dile getirmenin zamanıdır diye düşündüm. Ve son okuyacağım kısım. Bir ödülün değeri kişiden kişiye değişir. Ama bir ödül söz konusu olduğunda kişinin kendine özgü konumu kadar kişisel durumları, kişisel düşünceleri ve özel yaşam tarzı da gündeme gelir. Bence hepsi birbirine karıştırılıp tartışılamaz. Edebiyat ödülleri hakkında söylemek istediğimde aslında sadece budur. Hepsi bir arada tartışılamaz. Bu yüzden de ben hepsini bir arada tartışmak istemiyorum. Gerçi burada bunları söylememle bir şey olacağı da yok ama diye bitirmiş Murakami bu bölümü. Kitap Doğan Kitap'tan çıkmış. Çeviren Ali Volkan Erdemir. Okumak isterseniz çok güzel, tamamında çok güzel yazılar olan bir kitap. Bugünlük bu kadar olsun. Perşembe okumaları. Daha sonraki perşembe görüşmek üzere. Hoşça kalın.